Zeynep sen bunun için ağlamıyor muydun ya? Aa anneciğim. Ya kızlar ne oluyor Zeynep? Zeynep, Elif ne oluyor anneciğim? Bak Zeynep. Zeynep koşma kızım, bak düşeceksin. Zeynep dur. Anneciğim durur musun? Elif, Zeynep, kızlar. Kızlar diyorum. Elif Nur. Zeynep bekle bir dakika. Zeynep, Elif, kızlar. Anneciğim koşma bak kolun acıyacak gene. Zeynep. Elif koşma anneciğim bir.
Anne, dişim acıyor. Dişlerimi fırçalayacağım.
Dişleri Zeynep vermiyor mu? Diş macunu mu onun elindeki?
Hayır. Evet.
Zeynep getir anneciğim. Ablan dişlerini fırçalayacakmış. Bak Zeynep verir misin anneciğim? Zeynep bak kolun acıyacak gene. Zeynep. Zeynep onu ablana verir misin anneciğim? Lütfen. Zeynep lütfen kızım. Ama bak koşma, bak kolun acıyacak gene. Ha, Elif kovalamıyor. Zeynep bekler misin? Zeynep, Zeynep. Abla dişlerini fırçalayacakmış anneciğim. Ama Zeynep beni dinler misin? Ama abla dişlerini fırçalayacak.
Dişlerimi fırçalayacağım.
Bak Zeynep ama abla dişlerini fırçalayacak anneciğim. Zeynep. Zeynep bana bakar mısın anneciğim? Bana bak. Tamam. Abla dişlerini fırçalasın geri versin. Zeynep. Aa düştü. Zeynep abla dişlerini fırçalasın geri versin, olmaz mı? Kızım. Zeynep. Zeynep getir anneciğim. Ama abla dişlerini fırçalayacak ya. Getir. Zeynep getirir misin? Tamam açalım. Zeynep. Zeynep açalım o zaman. Elif Nur bana bakar mısın anneciğim? Sen diş fırçanı getir. Şeyi açalım, macunu sürelim, geri kapatalım, Zeynep'e verelim. Belki gönlü olur o zaman. Olur mu Zeynep? Olur mu anneciğim? Tamam getir. Abla diş fırçasını getirsin, sürelim, geri verelim. Tamam gel, abla getiriyor, gel sen. Sen gel. Tamam ver onu bana. Ver onu bana.
Evet.
Anneciğim verir misin onu?
Abla.
Tamam açalım onu, açmadım onu. Getir açalım.
Aç.
Tamam ablaya şey yapalım. Elif getir anneciğim. Aldım Zeynep'ten. Bunu süreceğiz. Geri şey yapacağım. Koyacağım. Şöyle. Tamam. Oo Zeynep çok güzel kokuyormuş annem bu ya. Kapat kapat. Kapağını kapatır mısın anne?
Fırçalıyorum.
Hayır şeyde lavabo fırçalayın annem, burada fırçalanmaz. Zeynep sen bunun içine alamıyor muydun ya? Aa anneciğim.